Bugün üç boyutlu yazıcımızın hız sınırlarını zorluyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten bir gemi modeli baskımız devam ediyor. Burada hızımızı yüzde yüz olarak hesapladığımız zaman burada yüzde iki yüze getirdim ve baskımızda garip hareketler oluşmaya başladı. Bu benim için gayet yavaş bir hız. Bu yüzden hızımızı yüzde üç yüze getiriyoruz. Bu normal bir yazıcının basabileceği bir hızlar değil, bilginiz olsun. Ona rağmen şu an sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Ve ben durur muyum? dört yüze veriyorum. Ver odunu, ver odunu. dört yüze geldik ve buradaki yazıcının hareketlerini görüyorsunuz. Çok tatlı değil mi ya? Bir de bu yazıcı çok sessiz. Size sesi dinletirdim ama burada dayanamayıp beş yüze getiriyorum arkadaşlar. Buradan sonra da baskıyı devam ettirmeye devam ederse diyecektim ki tam bu sırada baskımız tablamızdan kalkıyor görmüş olduğunuz gibi. Baskıyı güzel bir şekilde tabloya yapıştırabilseydim eğer çok sorunsuz bir baskımız olacaktı. Burada baskımızı durduruyoruz ve ürünümüzü eline alıyor, elimize alıyoruz. üç boyutlu yazıcıları ve teknolojiyi seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.